Destur!
Resmi görmek istiyorum. Ты сон или явь?
Алекс, для того, чтобы еще раз увидеть тебя.
Не говори так. От меня тебе не будет пользы. Уходи.
Я очень скучал по тебе. Нашел тебя.
Паша едет в Египет. Как только он уедет, приду в его дворец. Тогда поговорим. Жди меня.
Буду ждать тебя вечно.
Ne konuştunuz?
Bizi kötü çizersen seni kendi ellerimle öldürürüm dedi.
Yazık günah. Onu da korkutma.
Hünkârımızın mühim işleri var. Teşekkür etti, sonra gelsin dedi.
Gidelim. Hadi sen dinlen. Ben aşağıda sana yemek hazırlatırım.
Geldiğin için sağ ol Hürrem. Sadıka.
Soyunmama yardım et.
Sultanını yalnız bırakma sakın.
Bırakmam sultanım.
Не вздумай смотреть на меня. Смотри наверх. Это игра судьбы. Я стараюсь забыть.
Ты забыла меня?
Ты правда счастлива?
Да, очень. У меня есть дети, султан. Я его очень люблю. Уходи, Лео.
Как я уйду, когда я нашел тебя?
Если услышат, то тебя, меня и детей убьют. Умоляю тебя, уходи, Лео. Пойми меня и прошу, поверь мне. Другого выхода нет. Лео, умоляю тебя, уходи отсюда.
Я не хочу навредить тебе. Но и ты пойми меня. Мне больно видеть тебя так. Ты так близко, но я не могу даже посмотреть на тебя.
Кто-то идет.
Alex!
Что с нами будет?
Я уже не Алекс. Я Hürrem Sultan. Если останешься здесь, оба умрем.
Sultanım.
Hünkârım, ben şaşırıyorum. Sizi beklemiyordum.
Hatice Sultan'la ilgilenmek istedim. Hayırlı havadisi alınca geleyim tebrik edeyim dedim.
Leo Efendi resimler nasıl yaptığını anlatıyordu.
Bitmedi mi hala burası?
Şey, e, paşa şu yukarıya biraz daha canlı renk yapmak istedi.
Senden bir isteğim daha var.
Hemen sultanımızla olan resmi bitireceğim hünkârım.
O ayrı, o resmi bitireceğiz elbet. Senden deri üzerine resim yapmanı istiyorum, otağım için.
Şey, başlayın ben bilmiyorum ne otağı.
Saray dışına çıktığımda, av yahut sefere gittiğimde kullandığım bezden sarayım. Çadır. Yatağımın üstüne koyacağım. Ona bakarak uyuyacağım geceleri. Senden benim için bir gökyüzü resmetmeni istiyorum.
Gökyüzü?
Evet. Bir yanda gece, bir yanda gündüz. Bir yanda beyaz bulutlar, masmavi bir gökyüzü. Diğer yanda karanlıkta parlayan ay ve yıldızlar. Hatice'm,
Hünkârım.
kıymetlim, hayırlı havadislerin beni pek bir sevindirdi. Allah analı babalı büyütmeyi nasip eder inşallah.
Hünkârım şeref verdiniz. Allah sizden razı olsun. Yalnızlığıma ışık gibi doğdunuz.
Karnım acıktı. İbrahim'in şu meşhur masasında güzel bir yemek yiyelim.
Hemen hazırlarız hünkârım.
İbrahim bana söz verdi. Bizi acısıyla baş başa bırakmayacak. Hele şimdi baba olacağını öğrendi. Dönmesi zaruridir artık.
Hatice nasıl hissediyor ben biliyorum. Hünkârım ne zaman sefere gitse, neler yaşadığımı bir ben, bir Allah biliyor.
Paşa'nın mühim bir vazifesi var. Allah'tan tek dileğim vazifesini layığıyla yapıp geri dönmesidir hünkârım.
Leo, neden buradasın? Hani gidecektin iyileşince?
Sultanım,
İyi ki geldin. Ben de seni çağıracaktım.
Leo Efendi gelmiş. Hünkârımız seni buyurur. Şu resim işi için galiba.
Hı. Gördüm terastan. Gelmiş. Şunu al.
Bu ne?
Ben Leo'ya bir hediye vermek istiyorum. Leo bizim için canını siper etmiştir. Mükafatlandırmak lazım. Bahşiş.
Ha, iyi olur. Aferin elin kafirine.
Sen önden git. Bunu ona ver. Ben hazırlanıp geliyorum.
Sultanımızın elinden bahşiş alma şerefinden mahrum mu kalacak?
Ben sana ne diyorsam onu yap.
Emriniz başımın üstüne sultanım.
Hı.
Меня, Beni, eskiden yaşadığımız aşkımızı, her şeyi unut. Bir an önce buradan ayrılmalısın. Bu altınları al ve kendine yeni bir hayat kur. Leo Efendi, bu senin.
Nedir bu?
Hürrem Sultan gönderdi. Hizmetlerin için.
Sağ ol.
Destur! Sultan Süleyman Hazretleri.
Yaran nasıl Leo?
İyileşti hünkârım. Hatırlayınca sızlıyor.
Hatırlama sen de. Unut Leo. Canını sızlatan şeyden ancak unutarak kurtulabilirsin.
Hünkârım, izin verirseniz resim bitince gitmek istiyorum. Kırım'ı özledim. Ailem, evim.
Vakti gelince gönderirim gidersin. Aileni de görürsün. Lakin şimdi değil. Sana bir vazife vermek niyetindeyim. Saraya, nakkaşhaneye aldıracağım seni. Maaşın da olacak, evin de olur. İstersen aileni de getirtirsin. Seni burada baş gözde ederiz.
Ama hünkârım,
Mevzu kapanmıştır Leo.
Haydi başlayalım.
Nigar Hatun, ne yapıyorsun sen burada? Yürü hadi. Hadi.
Hürrem Hatun bekle dedi.
Ay maşallah, lafından da çıkmaz oldun.
Sümbül Ağa!
Hünkârım.
İbrahim Paşa nerede?
İbrahim Paşam sarayına gittiler efendim.
Âlâ. Âlâ. Hatice'mi yalnız bırakmasın bu aralar. Leo Efendi, sıkıldım ben. Bugünlük bu kadar yeter. Ben de saraya gidip Hatice'mi görmek istiyorum. Arzu edersen gelebilirsin.
Hünkârım affedin beni. Şehzadelerimi ihmal ettim bugün. Onlara meşgul olayım. Akşam birlikte yemek yeriz. Terasta hazırlatırım.
Pekala, ben gidiyorum. Akşama gelirim.
Altınları verdin değil mi?
Verdim elbet. Ama tuhaftı. Sevineceği yerde yüzü asıldı sanki.
Sana öyle gelmiştir.
Allah, bu Leo Efendi'nin hali hal değil.
Ne demek o?
Malum. Bütün haremin gözü onda. Onun da gözü sende bence.
Ne?
Nereden çıktı bu? Yoksa sana bir şey mi söyledi?
Yok demedi. Ama resmini çizmiş, yanında taşıyor.
Elbet çizecek. Adamın işi bu. Bu yüzden bahşiş alıyor. İyi resim, iyi bahşiş hünkârdan.
Niye bu kadar kızdın anlayamadım.
Bana öyle şeyler söyleme. Ben hünkârımın sultanıyım. Kimin haddine düşmüş bana göz koymak?
Öyle ya. Kimin haddine? Maazallah kellesi gider. Öyle değil mi sultanım?
Ya.